Öğrencilerimizin hepsi buradan çeşitli milletlerden öğrencilerle bir araya gelip etkileşime geçiyorlar.
Bir üniversite hayatı nasıl olur, adapte olma süreci açısından çok güzel deneyimler elde ettiler.
Hani ailenizle bu deneyimi yaşayamazsınız. Hani böyle bir üniversitede konaklayamazsınız ama arkadaşlarınızla bu deneyim gelince bambaşka ve daha güzel oluyor.
Buradaki deneyimleri çok beğendiler. Kendileri de daha sonra böyle fırsatları değerlendirmek istediklerini söylüyorlar. Kültür gezileri olduğu zamanlarda da İngilizceyi günlük hayatta nasıl kullanabileceklerini öğreniyorlar.
Öğrencilerimiz kampüsü olan bir okuldan gelmelerine rağmen üniversite kampüsünde daha önce bulunmadılar. Burada yaşadıkları kampüsteki imkanları gördüklerinde üniversite hayatlarını yurt dışına devam etmek istediklerinden bahsettiler.
Zaten yurt dışında okumayı düşünüyordum üniversitede. Şimdi bu etkinlikle beraber daha çok da isteğim arttı.
Lise veya üniversiteyi burada okumak istiyorum. Çünkü ilk defa çıktım ve çok hoşuma gitti tur sayesinde.
Etkinlikler bayağı eğlenceli bence. Gerek spor gerek disco falan oluyor akşamları.
Öğrenciler çok eğlendiklerini söylüyorlar ve hatta artık Çince ve İtalyanca da öğrendiklerini söylüyorlar.
Gelecek misiniz diyorsunuz? Kesinlikle gelirim.
Kesinlikle gelin.
Kesinlikle öneririm. Kesinlikle katılsınlar.
Kesinlikle katılmalılar.
Kesinlikle tavsiye ederim.